Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte alinazik yapıyoruz. Patlıcanlarımı fırında közleyeceğim ama ilk önce içinin de doğru şekilde pişmesi için bıçakla birkaç yerinden delikler açacağım. 100 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika közlenmesini bekleyeceğim. Doğradığım bir tane büyük boy soğanımı tavama aldım. İçerisine böyle çeyrek çay bardağı kadar yağımı ekledim. Kırmızı biberlerimi ekliyorum. Ben kırmızı biberlerimin üzerine 250 gram kıymam vardı. Onu ekledim. Ve kavrulan kıymamın üzerine şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Şöyle birkaç kepçe de domates sosu, bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı böyle tatlı kırmızı toz biberi, çok az karabiber ve bir çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Soyup doğradığımız patlıcanlarımızı uygun bir karıştırma kabına alalım. Üzerine bir yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum ve 2-3 kaşık da normal ev yoğurdu ekliyorum. Şöyle bir miktar tuz ekliyorum. Üstüne bir diş de sarımsak rendeliyorum. Evet arkadaşlar, alinazik kebabımız hazır.